LG TV dosya karşıdan yükleme desteklenmiyor probleminin çözümü için şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikli olarak televizyonunuzun yazılımını güncelleyin. LG düzenli olarak yazılım güncellemeleri yayınlar ve bu güncellemeler genellikle yeni özellikler ve düzeltmeler içerir. Bunun için televizyonunuzun ana menüsünde ayarlar seçeneğine gidin ve ardından yazılım güncellemesi seçeneğine tıklayın. Bu şekilde güncelleme işleminizi tamamlayın. İkinci olarak USB sürücünüzü veya harici sabit sürücünüzü yeniden takın ve ardından televizyonunuzun ana menüsünde uygulamalar seçeneğine gidin. Daha sonra dosya yöneticisi uygulamasını açın ve USB sürücünüzü veya harici sabit sürücünüzü kontrol edin. Üçüncü olarak televizyonunuzun USB bağlantı noktasını kontrol edin. USB bağlantı noktasının düzgün çalıştığından emin olun. Başka bir USB cihazını televizyonunuzun aynı USB bağlantısı noktasına takmayı deneyin. Ve son olarak televizyonunuzu yeniden başlatın. Bazen basit bir yeniden başlatma işlemi problemi çözebilir. Televizyonunuzu kapatın ve ardından birkaç dakika bekleyin ve televizyonunuzu tekrar açın. Vermiş olduğumuz bu adımlar umarım işinize yarar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.